Her şey için teşekkür ediyoruz. Ellerine sağlık Nurşah'cığım.
Rica ederim Aslı Hanımcığım.
Şimdi güzel güzel çayımızı içeceğiz ve senin eşinle tanışma hikayeni dinlemek istiyoruz. Önce ismini alalım eşinin.
Ayhan.
Ayhan Bey'le nerede, ne zaman tanıştın?
Ayhan Bey'le biraz değişik bir tanışmamız oldu.
Nasıl değişik?
Ee, iki bin on dokuz yılında e, ben bir rahatsızlık geçirdim.
Hı.
Bilmiyordum yani, anlamamıştık. Daha sonra ben işte hastanelere git gel, te-, e, bazı şeyler yapıldı. E, henüz sonuçlanmamıştı. Bayağı bir uzun sürdü belli olması için. O sırada Ayhan Bey beni, Ayhan eşim.
<laughs>
Ayhan Bey diyor.
<laughs> Eşim beni e, işte sosyal medyadan eklemişti.
Ha.
Biz aynı okulda okumuşuz aslında ama hiç birbirimizi görmemişiz.
Evet.
E, ondan sonra ekledi işte böyle biraz sohbet, konu konuyu açarken ben biraz bundan bahsettim.
Neden bahsettin?
Moralim bozukluğundan, rahatsızlığımdan.
Ha, moralin bozuk, rahatsızsın. Ne rahatsızlığın vardı ablacığım?
Ee, benim böyle Cushing sendromu olmuştum ben. Belki Sezen Aksu hastalığı bilirsiniz belki.
Hı.
Mesela ben işte çok zayıftım, elli beş kiloydum.
Evet.
Ben yüz kiloya kadar çıktım üç ay içerisinde.
Canım benim ya. Evet.
Ee, bezinde tümör vardı.
Böbrek üstü bezinde tümör vardı.
Evet.
Evet.
Sonra e, eşim tabii iddiaya girdik. Dedik ki hani o bana moral vermek için ya işte sonucum belli olacak yarın. Eşim dedi ki hani kötü çıkarsa dedi sen bana ısmarla, iyi çıkarsa ben sana kahve ısmarlayacağım. Dedim ki ben kazanacağım biliyorum çünkü hissediyorum hani içi, yani olanları görüyorum.
Ne hissediyordun?
Aslanım nefes alamıyorsunuz, kilolu ya aşırı şişkinlik var.
Sen kötü düşünüyordun.
Evet ben anlamıştım. Ondan sonra e, eşimle işte sonuç oldu. Bana yazıyor işte ha, nedir nedir o iyi bir şey bekliyor. Kötü çıktı.
Ay canım benim. E, sonra tedavi oldun herhalde ve her şey yolunda değil mi? Ha? Ay kıyamam sana. Gel buraya gel.
Bir de tümör ya ya.
Ey, evet. Yani tabii ki duygusu kötü. Hani kulağa da kötü geliyor. Tabii sen yaşadıklarını sen biliyorsun. Neler yaşadınız o süreçte? Anlatmak ister misin? Hı? Nurşah'cığım. İyi misin? Peçete rica edelim mi? Tuğba'cığım peçete uzatır mısın ablacığım? Ha canım.
Konuşamıyorum şu
Tamam. Biraz bekleyelim. Biraz duralım. Ver hayatım. Al güzelim.
Rabbim bir daha yaşatmasın.
Tabii amin. İyiyiz değil mi şimdi? Herkesin bir hayat hikayesi var. Ver bakayım. Kaldır bakayım başını. Ha.
Dön bakayım. Sezen Aksu'yu seviyor musun? Tamam, ağlama sen. Peki ne durumdasın? Dur şimdi. Bırakalım Ayhan'ı da.
Bir de yengeç burcuyum ya, hemen böyle ağlıyorum.
Aman benim kocam da yengeç, o da duygusal. Ah yavrum. Şimdi ağlamayalım.
Tamam.
Ne yaptık biz, bu hastalığı yendik mi? Son durumumuz ne?
Evet, sonra ameliyat oldum.
Heh.
Tabii eşim hiç bırakmadı. Ben çok ayrıldım ondan.
Ayrıldın mı? Vay be.
Ya psikolojikman şimdi çöküntüdesiniz.
Şimdi diyorsun ki ne gerek var bir şeye baş.
Evet, hani sanki bana acıyordu işte, hani benimle beraber falan.
Ha.
Hiç bırakmadı.
Hiç alakası yok. Ay aferin damadıma.
Evet.
Vallahi maşallah.
Değil mi? Bravo. Ee?
Çok şey.
Daha sonra işte bir yıl sonra sözlendik. Tabii ameliyat oldum. Yavaş yavaş kilolarım, ödemlerim hepsi gitti.
Oh mis gibi.
Sonuçlarım da iyi çıktı.
Bak.
Ya doktor dedi hani çok zor tekrarlayan bir şey ama olabilir de, yine her ihtimale karşı hala gidiyorum. Üç ayda bir kontrole gidiyorum.
Tabii. Hı hı, hı hı.
E, şu an bir buçuk yıllık da evliyiz.
Ay canım benim ya.
Gayet de mutluyuz.
Evlilik yaradı bana bak, bence sana. İyi geldi.
Ben geri aldım, bazen gülüşüyoruz diyoruz. Acaba geri mi şey oldum falan. Tövbe diyor, hani Allah yaşatmasın.
Ay yavrum.
Hemen o aklıma geliyor. Mesela iki üç kilo alayım.
Ha.
Hemen böyle korkuyorum, tekrar hastaneye gidiyorum.
Tahlil yapılıyor herhalde.
Evet.
Dur biraz daha silelim gözyaşını. Dön bakayım. E, bence ee, sana eşin de iyi geldi. Bir daha da tekrarlamayacak Allah'ın izniyle. Hiç olumsuz şeyler düşünmüyorduk. Ne yapıyorduk? Hep olumlu şeyler düşünüyoruz ve hayatımıza pozitif ve güzel şeyleri çekiyoruz.
Evet.
Biraz önce ne demiştim? Çiçeği sevelim demiştim. On, ondan sonra biz kendimizi her olduğumuz haliyle kabul ediyoruz ve seviyoruz. Kilolu da seviyoruz, kilosuz da seviyoruz. Yeter ki sağlık olsun.
Nurşah gerçekten zor bir dönemden geçmiş. Sağlık çok zor bir şey. Ama eşinin sevgisi, evinin huzuru ona çok iyi gelmiş. Evlilik onu iyileştirmiş. İnşallah sağlığına bir daha hiç zeval gelmez.